Merhabalar dostlar, Grand R P'de gerçek hayat serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şu süper lüks arabayı almıştık. Süper lüks olmasa lüks spor araba. En son bakın böyle de arkadaşlar bir dur şöyle şeklimiz olsun, bir dur o kadar gece verdik. Bu hesaba da bak bak şöyle bir Rolex saatimiz var. Adidas takımımız da var. Full G C'li bir set. Ayakkabı almadım çünkü bir sonraki pakette alacağım onu. on level olunca şu anda sayfa yeni paket gelecek, orada alacağım. Neyse. Şu an ekranda görüyorsun. Sen de bu tarz kıyafetler, arabalar, bu ekrandaki görmüş olduğun G C'li özel paketleri G C ile satın almak için benim linkimden kayıt olup aileme gelirsen bu fırsatın olur. Niye? Çünkü her hafta arkadaşlar altı kişiye tam elli G C dağıtıyoruz. Yani dağıttığım elli G C ile bu paketi direkt alabilirsin. bir milyon dolar Mustang ve Rolex saat. O yüzden ailemize gelmeniz, benim linkimden kayıt olup ailemize gelmeniz çok önemli. Nasıl kayıt oluyorsunuz hemen öğrenelim. Ardından gerçek hayatta hırsızlığa başlıyoruz. Grand R P avantajlı başlamak için videonun açıklama kısmında bulunan benim linkimden kayıt olabilirsiniz. Açılan sayfada English bir seçerek kaydınızı oluşturun ve son sayfada download'a tıklayarak Grand R P'yi indirebilirsiniz. İndirdikten sonra server biri seçerek oyuna giriyoruz. Oyuna ilk girdiğimizde otelde başlıyoruz. Otelde lobiye iniyoruz. Lobide Olivia ile konuşuyoruz ve gösterdiğim butona tıklıyoruz. Aile arama yerine D N Z yazıp ailemize katılabilirsiniz. Ayrıca benim linkimden kayıt olup ailemize gelen her hafta altı kişi üç yüz G C ve bir buçuk milyon dolar kazanma şansı yakalıyor. Evet, soygun yapacağım bugün, A T M soygunu. A T M soygunu yapmak için lockpick set gerekiyor. Bu kadar. Tek yapmamız gereken şey lockpick set arkadaşlar. Ondan sonra da uygun bir A T M bulacağız. İnşallah polise yakalanmayız. Polise yakalanma ihtimalimiz var. Lockpick sette nereden alıyorsunuz bilmeyenler için telefonu açtık K. Darknet'e bastık. Buradan illegal markete geldik. Lockpick setiniz yoksa iki bin dolar arkadaşlar tanesi. Bu arada ailemizde unofficial oldu. Unofficial bir aileye katılmak isteyen tüm kardeşlerimizi bekliyoruz. Abi ne yapıyorsun gözünü seveyim ya. Bu ne yapıyor lan? Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Ağzına tükürdüm. Arabayı paramparça ettim. Bir de bastın gittin. Bak sinir oldum şimdi, peşine düşeceğim. Kafa gözle alacağım adama ya. Neyse. A T M. Şöyle tam şehrin göbeğinden bir A T M bulalım. Zaten orada mıymış abi? Hemen bizim evin orada mıymış? Bizim eve yakın olan varmış bir tane. Onu soyalım hadi. Ulan arabayı yeni pastacılığa yaptık, şey yaptık ya. Oğlum tam bizim evin oradaymış A T M. Ay ananızı sizin, <laughs> tövbe estağfurullah ya. Oğlum bir düzgün sürün şu arabayı ya. Burayı soyuyor. Oğlum geçen de ben burayı soymuştum sanki ha. Burası mıydı acaba? Green Zone falan değil değil mi burası? Evet. Şimdi soymak için arkadaşlar geldik buraya.
E'ye bastık. E'ye bastıktan sonra Robbing and A T M Rob diyoruz. Şimdi tam sarı yer tutturdum ve okey. beş dakika bekleyeceğim. beş dakika boyunca burada bekleyeceğim. Soyacağız. beş dakika içerisinde polis polis gelmezse A T M'yi soymuş olacağız. Bakalım kaç para kazanacağız. dört bin yetmiş sekiz dolarım var. dört bin yetmiş sekiz beş yüz doksan üç. Şu an bir yıldız aranmam var. İnşallah gelmez kimse. Uzaklaştığınız zaman da da şey iptal oluyor. Öyle hatırlıyorum. O yüzden fazla uzaklaşamayacağım. Şöyle duvarın arkasına biraz bekleyeyim de. Kabak gibi de durmayalım abi. Şimdi dört buçuk dakika gerilimli bir bekleyiş var. A T M'yi soyduk. Yıldız aranmamız da var. Şimdi dört buçuk dakika, dört dakika bekleyeceğim. Eğer dört dakika içerisinde polisler gelmezse A T M'yi soymuş oluyor. Güzel bir sistem var. Güzel bir A T M soygun sistemi yapmışlar. Helikopter geçiyor lan tepemden. Polis helikopteri değildir değil mi? Bekliyorum şu an, gelen giden yok, güzel. Gelen giden yok dayı, güzel. Ha, biri geldi. Sivil polis zannettim ha. Vallahi sivil polis zannettim. Adam çıktı orada oyunda. Çok işlek bir yer ha. Sürekli araba geçiyor. Şehrin göbeğinde A T M soyuyorum şu an. Biri geldi. Neyse oyuncuymuş. Polis zannettim. Bro soyuyorum da burayı. Bir meşgul etmesin A T M'yi. Para yok para. Vallahi soydum bütün parayı. Aldım A T M bütün içindeki parayı. Vallahi sana para kalmadı, kusura bakma. <laughs> Gitti adam. <laughs> Oha ne oluyor lan, o neydi? Oğlum Azrail gibi geldi biri. Ne oldu, geçti gitti bir tanesi. Neler oluyor? Biri daha geldi burada. Burası şu an çok trafik oldu abi burada. Son bir buçuk dakika kaldı. Son bir buçuk dakika. Bekliyoruz. Eyvah, polis geldi abi orada. yirmi sekiz saniye kaldı. yirmi, inşallah görmez lan beni. yirmi dört, yirmi üç. Abi yirmi saniye kaldı. Gelme gelme. Bak şurada karşıda görüyorum şu an polis beni ya başka bir şey bekliyor. on üç, on iki, on bir. Vallahi soyuyorum. Parasını alayım bari yakalansam bile. beş, dört, üç. Aha soydum vallahi. Ama Secret Ticket Fragment geldi bir de. dört bin dolar kazandım arkadaşlar. dört bin dolar kazandım, ben topukluyorum dayı. Evet, soygun başarılı oldu. Polis buraya kadar geldi. Beni görmedi vallahi. Vallahi görmedi dayı. Polis buraya kadar geldi, beni görmedi. Harika bir soygun gerçekleştirdik. Ve aynı zamanda size şeyi de göstermiş oldum. Bu Secret Ticket Fragment neye göre çıkıyor? İşte böyle herhangi bir oyunda etkinlik yaptığınız zaman bu çıkabiliyor. Ha, direkt Secret Ticket çıksaydı çok efsane olurdu. Direkt çıkmıyor abi. O etkinliklerden çıkıyor diye biliyorum.
Bu fragment çıkıyor. Bu çıkan fragmentleri Creating Items'tan tekrardan gösterelim. Bundan üç yüz tane biriktirirsen bir tane Secret Ticket yapıyorsun yani. Ölme şeyim ölme gibi bir şey arkadaşlar. Bundan da işte çok güzel ödüller çıkıyor tabi. Daha hiç açmadım ben Secret Ticket. Açanlarınız <clears throat> varsa. Mesela buradaki A T M'yi soyacağız, tamam mı? dört bin dört bin güzel para çünkü. Birçok mesleğe göre çok güzel. Bir daha geldim. Bak Robbing A T M dedim. Rob dedim. Evet, ikinci A T M soygununa da başladık. İnşallah yakalanmayız. Vallahi güzel para abi. dört bin dolar. Bir dört bin dolar daha burada. sekiz bin doları meslekte kazanmak için daha çok süre harcıyoruz. Burada kaç? on dakikada sekiz bin dolar. Bir şey de yapmıyorsun. Böyle bekliyorsun. Ama yakalanma riskin var işte. iki yıldız oldum bak şimdi. İkinci soyguna başladığımda iki yıldız oldu. <clears throat> Orada bir üç buçuk attık. Dibimizde hemen polis vardı. Görebilirdi bizi. Dibim tam karşımdaydı. Duvarın arkasında pusmuş bekledim. Görmedi beni Allah'tan. Evet, şimdi burada bekliyoruz. Bunu da soyarsın abi. Salacağım bugünkü artık başka şansımı denemeyeceğim. Bir de bunun bir sınırı olması lazım. Öyle biliyorum yani. Soygunu sürekli yapamıyordun. Acaba ikiden sonra mıydı? Onu tam şimdi hatırlamıyorum arkadaşlar. Aha polis geldi ve önümden geçti gitti abi. Polis önümden geçti gitti. İnşallah geri gelmez. Saniyeler var. on iki saniye, on bir saniye, on saniye. Vallahi yakalanmak istemiyorum. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Aha da polis geldi abi.
Don't move, bro. Don't move.
Ama kazandım.
Don't move. Let me see your passport, bro.
Soydum ama yakalandım. Evet. Şu an yakalandım arkadaşlar. Maalesef yakalandım.
Show me your passport.
Bu da bir sonraki videomuzun konusu sevgili dostlar. Bir sonraki videomuzda da hapise girdim konu olacak büyük ihtimal. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Show me your passport, dog.
Bay bay.